Herkese selam. Ee, okul sağlığı hemşiresi olarak görev yapıyorum. Bugün sizlere okul sağlığının niçin önemli olduğunu anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Okul çağı çocukların büyüme ve gelişme dönemidir. Bu dönemde fark edilen büyüme ve gelişme bozukluklarının önüne geçmek daha kolaydır, daha az maliyetlidir. Okul ortamı toplu halde bulunulmasından dolayı bulaşıcı hastalıklar için daha elverişli bir ortamdır ve burada bulaşıcı hastalıkların yayılım hızı daha yüksektir. Aşılama gibi koruyucu önlemler yine toplu halde bulunulmasından dolayı okul ortamında daha kolay bir şekilde gerçekleştirilebilir. Başarılı olmak için sağlıklı olmak temel koşuldur. Ee, okul sağlığı bu sebeple önemlidir. Okul çağında karşılaştığımız görme ve işitme bozukluklarının erken tespit edilip tedavi edilmesi, öğrencinin yaşam kalitesini arttırırken başarılı olma şansını da arttıracaktır. Çocukların ailelerinden sonra ilk e, sosyalleştikleri çevre okul ortamıdır. Burada da e, ruhsal, sosyal problemler yaşaması muhtemeldir. Bu dönemde çocuğun desteklenmesi yine önemli bir durumdur. Okul çağı sağlık alışkanlıklarının geliştirilmesi için çok uygun bir dönemdir. Okul sağlığında aslında en önemli hedefimiz de budur diyebiliriz. Sağlıklı bilgi, tutum ve davranış geliştiren öğrenci kendi bireysel çevresi ve ailesi için de aslında bir eğitici olur. Biz burada okul sağlığı hizmetleriyle aileyi, dolayısıyla da toplumun gelişmesine katkı sağlamış oluruz. Ülkemizde yaklaşık olarak on dokuz milyon öğrenci, bir milyonu aşkın öğretmen bulunmaktadır. Bu da toplumumuzun aslında dörtte birlik kısmının okul toplumu olduğunu gösteriyor. Bu anlamda baktığımız zaman okul sağlığı hizmetleri önemlidir diyebiliriz. Yine okul çağı aslında çocukların aileleri tarafından çok az sıklıkta hekime getirildiği bir dönemdir diyebiliriz. Bu anlamda baktığımızda çocukların sağlık hizmeti almasında okul sağlığı hizmetleri önemli bir rol oynamaktadır. Okul sağlığı hizmetleri yoksul çocukların da sağlık hizmeti almasında etkili bir rol oynamaktadır. Okul çağı dönemi sadece fizyolojik açıdan değil, psikolojik ve sosyal açıdan da sorunların oluşabileceği bir ortamdır. Burada erken tanı ve tedavinin yapılması da oldukça önemli bir rol oynar. Çocukların ve adolesanların başına gelen kaza, yaralanma gibi durumların birçoğu okul ortamında gerçekleşmektedir. Kronik hastalığı bulunan öğrencinin e, tedavi ve bakımının okul ortamında yapılıyor olması, diğer sağlıklı öğrenciyle e, ayrılmadan eşit imkanlara sahip olabilmesi için okul sağlığı hizmetlerinin verilmesi önemli bir rol oynamaktadır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.